Macit, hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk anne.
Sen artık iyice zıvanadan çıktın. Şirkete gelmemek de ne demek? Beni kale almamak da ne demek?
Kerim, sakin olur musun lütfen?
Yürü çabuk şirkete gidiyoruz.
Gitmiyoruz baba. Artık hayatımla ilgili kararları kendim veriyorum. Buraya bunu konuşmak için geldim. Neriman'la evleniyorum. Ve bu akşam Neriman'ı istemeye gidiyoruz.
Macit, sen ne söylediğinin farkında mısın? Asla böyle bir şey olmayacak.
Anne, size olup olmayacağını sormuyorum zaten. Ailem olarak sevdiğim kızı istemeye giderken yanımda olmanızı istiyorum.
Ben böyle bir şey yapamam.
Sen bizimle dalga mı geçiyorsun? Madem kendin karar verdin, git tek başına iste o zaman.
Beni oraya kimsesiz biri gibi tek başıma mı yollayacaksınız? Peki. Öyle olsun. Hayatımda bir kere, sadece bir kere olsun, sizin değil de kendi istediğim bir şey yaparken yanımda olursunuz diye düşünmüştüm. Yanılmışım. Siz onaylasanız da onaylamasanız da ben bu akşam sevdiğim kızı istemeye gidiyorum.
İşte böyle Aras Bey. Siz yani biz... Ay telefon çalıyor.
Sizinki. Açmayacak mısınız?
Ha, açacağım. Alo.
Fahriye. Neriman'a söyle bu akşam onu istemeye geliyorum.
Ne? Ay Macit ne diyorsun sen ya?
Duydun işte Fahriye. Hemen Neriman'a söyle. Bu akşam onu istemeye geliyorum. Anlaşıldı mı?
Ay, tamam bir dakika dur, sakın gitme hemen. Ben tamam önce haber vereyim Neriman'a. Tamam.
Şok şok şok. Macit Arcıoğlu Neriman'ı istemeye gidiyor.
Yani?
Yani? Ay işte işe alındınız. Her şey çok güzel olsun. Yeniden memnun oldum. Görüşürüz madem.